Canlı olsun diye gördük gidelim. Buyurun, yerli hamsi, yerli hamsi, buyurun. Evet, buyurun, istavritçiler, hamsiciler, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. 3-4 gündür hava şartlarımız bozuktu. Hava şartlarından dolayı kayıklarımız çıkamıyor. Ufak kayıklar zaten şu anda çıkıyor. Bundan dolayı fiyatlarımız 2-3 gün önce fiyatlar biraz daha düşüktü. Hava şartları bozuk olduğu için, balıklar çıkamadığı için şu anda günde bir kasa iki kasa balık geldiği için hamsinin fiyatı 200 lira bugün. Yani gün gün değişiyor ama şu anda balık az zaten. Bu şekilde şu anda yaz balıkçılığı.
Peki ilgi nasıl, satış yapıyor?
Hamsi zaten Karadeniz bölgesinde hamsi zaten seviliyor. Karadeniz insanımız hamsiye zaten düşkündür. Günlük her gün tüketim oluyor şu anda.